Kışı güzel, yazı ayrı güzel. Kayseri Yahyalı'dayız. Hadi. Kolay gelsin efendim. Cümleten kolay gelsin. Canlı radyo. Vakti zamanında hanımefendiler iş yaparlarken radyo dinlerlerdi. Ya pil yok zahar ya da işte radyo ile uğraşmamışlar. Canlı olarak sanatkarın eşliğinde yapmışlar bu işi. Tam teçhizat da işte tabii bazı sıkıntılarımız da var. Mesela jack. <laughs> Profesyonelce. Etrafla ilgilenmiyor. Radyo. Kanal düğmesi var mı onu bilmiyoruz. Bakacağız. Çıkıt. Çıkıt. Yok. Tek tek kanal. Çık, kapatma düğmesi var mıdır acaba? Vallahi buldum. Kanal ayarlarını yapamadık ama <laughs> kapatma düğmesini bulduk. Açınca çıkıt. Devam. Güzel. Onu bulduk. Çıkıt. Kusura bakmayın, radyonuzu böldüm. Biraz sonra tekrar açacağım. İsmini bağışlar mısın anneciğim?
İsmim Şemsi. Şemsi.
Şemsi mi?
He.
Evet.
Beğenmedim yoksa.
Olmaz o. Ne kadar güzel bir isim. Siz ne yapıyorsunuz burada anacığım?
Ben yemek yaparım. Düğün yemekleri yaparım. Ben üzümlüyü yaptım.
Üzümlü ne?
Üzümlü. Şu nohudu, şu üzümü, eti. Bunun içinin şeyler işte baharatları, pekmezi. Onlarla yaparım. Ondan geleni tabii düğün yemekleri çeşitli olur. Yahyalı'nın meşhur.
Düğünde peki anneciğim üzümle pekmez ve et bir arada olur mu?
Oluyor, oluyor, olur. Siz yedin mi bakan olur. Oluyor ki yapıyor. Ölürler bunun için.
Kim ölür?
Yahyalı.
Yahyalı'da.
Yahyalı da.
Bir de ölüyorlar bunun için.
Ölürler.
Beyin sağ mı anneciğim?
Adam trafik kazasından öldü 74'te.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Siz ondan sonra düğün yemekleri mi yapmaya başladınız?
He, onları yapıyorum.
Öyle mi büyüttünüz çocuklar anneciğim?
Öyle büyüttüm çocuklarımı.
Siz ne yapıyorsunuz anne?
Biz de bezdirme yapıyoruz.
Buyur.
Köfte yapıyor.
Bezdirme mi?
Hı hı.
Neyin neyini bezdiriyorsunuz?
Eti döverek böyle. Ondan iki tane soğan doğrarız, düğü katarız. Baharatlarını yoğururuz. Bizim burada bu meşhur.
Bu sarımsak dövme şey değil mi bu?
Yok, bu ayrı, bu et dövme şeyi, o ayrı, bu ayrı.
Siz sadece yapmıyorsunuz benim gördüğüm kadarıyla ablacığım.
Hı, yapıyor. Böyle dövdük mü yaparız.
Yok, yapıyorsun da bir de yemişsin bunlardan bayağı bir.
Hı hı.
Ha, götürmüşsün de. Kilo aldırıyor mu bu ablam?
Aldırır.
Hadi aldırma de de hani.
Akan sular, çayırlar, çimenler, kuzular, koyunlar meleşirken geleceğin de yahyalı görecek oğlum. Bu ne? Ne geldin de ne dadın? Sen ne vurdun, ben ne vurdum?
Kışın gelinmez mi canım Yahyalı?
Gelin, geldik de ne vurduk? Donuyor işte acaba bir kere. Bir neşe bulacaksın.
Soğuk ama.
Konuşacaksın. He.
Kışın da program lazım anne ya.
Ya lazım ya böyle lazım. Güzün gelecek dediler gelmedi. Öteğin geliyor dediler gelmedi. Getirdik bizi kışın sırtına soktuk. Ondan sonra zaten hastayım bir yandan. Ha.
Bir tane üzümlü anlatacağım diye donduruyorsun beni diyorsun yani.
Dondurdun beni. Menfaatım nerede bura benim?
Deli misin nesin sen Şoray ya?
Dedim deli misin nesin?
Bizi de sürekli de getirdi buraya.
Ya helal edin hakkınızı kardeş. Helal et hakkını anne.
Helal olsun. Seninle ne konuşacağım? Ben Tayyip Erdoğan'ı görsem derdim ona dökerim oğlum. Ne diyeyim senden köyde olmaz, kasabada olmaz bana.
Doğru söylüyorsun.
He.
Başbakanı görsen ne anlatacaksın annem? Ne derdin olacak?
Aa, nelerim var, nelerim var. Açılmaz, üstü kapalı. Neler var.
Söyle bakalım, belki seyrediyordur.
Anlatacağım. Yok, seyretmez. Derdim çok.
Seyretmez diyor canım. Allah Allah.
Ben şurayı seyretmeye zamanı bulur. Omuzunda bir de herkes. Zaman mı bulacak seni seyretmeye?
Sayın Başbakanım çaya bekleniyorsunuz Şemsi'nin. <laughs> Anlatacakları varmış. <laughs> Davet Şemsi yengeden.
Olmayacağı belli bir şey de.
Hiç belli olmaz. Bir bakmışın gelmiş. Buyur anam nedir derdin diye.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Buradan bir yine duyuralım.
Canı.
Varsa bir derdin söyle annem.
Yok, diye söylenecek dert.
Seyreden biri söyler belki kendisini.
Söylenecek dert değil kuzum. İçimde gizli kapalı. 40 senelik bir mesele.
Allah Allah.
Çıkmadı.
Hayırdır anneciğim?
Hayır inşallah.
Neymiş anne bu 40 senelik mesele?
Olur mu canım, her şey kabahat da gizli, kabahat da gizli. Her şeyi sana değil mi şimdi şurada? Yok değil mi? Görüyor. Etrafındakiler alırlar şuraya götürürler, haber verirler. Allah Allah.
Ha sır yani.
Sır tabii, şuraya şöyle şöyle dedi derler. Denilir mi? Benimle gidecek mezara.
Ya da başbakan öğrenecek sadece.
Ha, ha. O öğrenirse halden bilir.
Efendim her yerde bir özellikle televizyon kameralarını görünce ahalide şöyle bir temayül vardır. Buradan başbakana seslenmek istiyorum diye. Şemsim'le başbakana seslenmiyor. Diyor ki gelirse bir tek ona söylerim. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Haliniz, vaktiniz yerinde inşallah.
He yerinde.
Yahyalı halısı diye bir halıyı affedersiniz. Benim cehaletime verin. Ben yeni duyuyorum.
He bu yay halısı çok değerli de burada par etmiyor.
Evi dayansa, dayansa da ben
Şey, şu var ya, şunu şeyde boyarıq. Kavukta, cevizde boyarıq. Şu rengi çamurda boyarıq.
Çamurda mı?
He çamurda.
karpuz da var.
Bu ipleri kendiniz boyuyorsunuz yani.
Narpızda yaparıq. He kendimiz boyuyoruz. Bu çok değerli, çok bu halı.
Bunlar ne ipi? Yün mü?
Koyunlardan alınan yün.
Yün halı yani bu.
Yün hali.
Bunun boyasını ne zaman yapıyorsunuz abla?
Yazın yaparıq.
Erkek yapamaz mı bunu?
Yapamaz.
Niye yapamıyormuş?
Yapamıyor. Bu kadın işi.
Ne münasebet canım.
Nasıl yapılıyor annem bu?
Niye bak şöyle yap.
Ne hi hi.
Bak yaparsan yap. Zaten başka yerde her işi görüyorsun. Burada da var.
Aldık.
Kandilli yazmayı kaldır yüzümden. Vay güzel. Alırım deyip de döndün sözünden. Vay güzel.
Yok be abla, bu gene şey bu be. Bayan işi gibi görünüyor hani.
İşte bayan işi.
Yani yapamayacağımızdan değil de bizde o sabır herhalde.
Bununla da taraklar.
Nedir efendim ayrıcalığınız? Hanımefendiler orada çalışırken siz
O benim görümcem olur.
görümceniz.
Semsi.
72 yaşında iş yapıyor hanımefendi, siz burada oturmuşsunuz efendim.
Görümcem. Bana dedi ki sen yazlık üşüme dedi. Otur şurada dedi. Ben yaparım senin yapacağın işi dedi.
Kayınvalide var mıydı sizde?
Yok. Beyim öldü. 18 sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin size.
Maaş bıraktı mı bey?
Bıraktı da biz iki evliydik, öteki yiyor. Bize yok. Havalı yok biz.
Siz kuma mı geldiniz efendim?
Kuma geldik. Elinden herifi aldık. Şimdi de böyle arada kaldık.
Siz mi aldınız herifi elinden hanımefendi?
Biz aldık. Biz aldık.
Çocuğu var mıydı ilk hanımından?
Var.
Sebep efendim? Adamı mı beğendiniz?
Bilmiyorum işte, bilmiyorum aldı neyse. Yanılmaz Allah. <laughs> Yanıldık aldık. Şimdi de arada kaldık.
İlk hanımıyla görüşüyor musunuz efendim?
Beraber eğleniyoruz da evi ayrı.
Beraber mi oturdunuz rahmetli sağken?
Sağkan da beraberik, şimdi de beraberik.
Aynı evde oturdunuz.
Hı, aynı evde.
Maaşı ama şimdi resmi eşi olduğu için size koklatmıyor mu?
Yiyor. He, o yiyor. Yok hiç. Herif elimden almayı bilin mi diyor. Şimdi böyle dinel kal diyor.
Ah rahmetli sağ olaydı bunlar böyle olmazdı ama.
<laughs> Olmaz diye oldu işte.
Kıskanmıyor muydunuz birbirinizi?
Kıskanmıyorduk. Bir evde eğlendik.
Canım insan eşini kıskanmaz mı?
Kıskanmaz. Kıskanmadı. Şimdi de öldü. Yorgan gitti, kavga bitti.
Peki o ilk eşiyle onun rızası var mıymış sizle evlenmesine?
Bilmiyorum onu, bunlar bilir. Bu bilir, bu bilir onu.
Gel hele bir annem gel.
Evet.
Karıştırmışsın ortalığı.
He, karıştırdığını da durar.
Kardeşin evliymiş, bir daha ev vermişsin.
Gönül kimi severse güzel o dedi kardeşim. Benimle neyle ilgisi yok şuraya bir.
Varmış zaten bir eşi.
Vardı eşi var. Eşi bundan güzel, bu ondan güzel. İkisi de güzel. Şimdi doğrusu söylenecekse.
Niye aldınız ikinciyi?
İkinci istediler daldılar birbirini. Bizden ne olur? Benim üstüme de iki tanesi geldi. Şuraya söylesene ben.
Üç evli bu.
Efendim?
Üç tane bunun.
Ne?
Üç tane evliydi bunun kocası.
Üç ölüyordu işte 74'te birini aldı kaçtı aramızdan, beni bıraktı gitti çocuklarımla şuraya. Duydum ben de burada işte.
Trafik kazasında vefat etti dedin anne.
O bir şakaydı öyle gevredi. Duruyor, sağ daha gebermedi duruyor.
Sağ mı adam hala? Gebermedi.
Gebermedi.
Ha.
Görüşmüyor musunuz?
Görüşmüyorum.
Çocuklarınız var.
Çocuklarım da var, öteki aldığı uğrattan da var. 5 çocuk, 5 de benden var. 5 benim var, 5 de onun var. Aradakinin yoğurdu. İki.
Sizden sonra birini aldı.
Ha, onun çocuğu yoğurdu.
Ondan sonra daha birini aldı.
Ondan sonra daha birini aldı. Ondan sonra kaçtı gitti Yahyalı'dan Antalya'ya.
Siz kabul etmediniz mi kumayı?
Etme, kumayı kabul ettiğimden değil, kabul etsem de geldi. Yoğrularım var başıma, etmesem de geldi. Niye edeceğim, ne uğraşacağım?
Beraber mi oturdunuz bir süre?
13 sene beraber oturduk. Üç hanım, üç hanım.
Adammış be!
<laughs>
Yiğitmiş be!
Adamdan başka her şeye benzer.
Başbakan'a anlatacağın şey o muydu?
Daha ondan başka neler var başbakanıma anlatacağım.
Efendim nohut, pekmez, et ve üzüm, karanfil.
Çekmez. Evet. He, karabiber, karanfil.
Bunun acaba tadı nasıl? Şekerli et gibi.
Ben geliyorum şuraya.
İstasyonda
Evet, hoş geldiniz Şoray Bey.
radyo konuştu.
İlk defa.
Hoş bulduk 8 MHz abi. İsim?
Benim ismim Star Abdullah derler Yahyalı'da.
Efendim?
Canlı Star, canlı orkestra.
Düştüm o pusudan varina, öğütü veren bol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Ana baba başı kardeş, dar günümüze el olur. Namusu belasını kardeş, duyduğumuz can bizim. Namusu belasını kardeş, döktüğümüz kol bizim. Hep bir kolu çuvallıyız, biz bize benzeriz. Namusu belasını kardeş, kıydığımız can bizim.
Teşekkür ederiz. Bu anladığım kadarıyla, yanlışsam düzeltin, bir Cem Karaca taklidi denemesiydi.
Evet.
Deli gönül sevdasını ben bilirim, ben bilirim.
Hareketler.
Yalan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yalan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim.
Canlı amfi.
Yapmayın Şoray Bey yapmayın bunu.
Amfi canlı olunca tabii. Tabii biraz.
Bunu kim icat ettiyse yapmasınlar.
Limon var mı hemen limondan etkilenme?
Ay, yok, yok.
Yok.
Canlı orkestra ama bir problemimiz var canlı orkestrada. Çalınız gene o.
Yapmayın Şoray Bey.
Canlı olduğu için bazen susturmakta zorluk çekiyor. Ya yeter hani kafamız şişti, gerek yok. Bir tane limon buluyorsunuz. İsminizi tekrar bağışlar mısınız?
Abdullah.
Abdullah Bey için bir limon buluyorsunuz ve sorunu külliyen çözüyorsunuz efendim. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.